Yani bu kendi şahsi telefonu, şahsi bu Mustafa olsun bu da şey olsun. Ya yani böyle mi yaptınız? Savcı karşısında Cumartesi günü yapılan operasyonun ardından jandarmada sorguları tamamlanan Anne Fatma Erdem ve Baba Mustafa Erdem soruşturma savcısına ifade vermek üzere adliyeye sevk edildi. Fatma Erdem kızının babasını öldürdüğünü söylerken baba Mustafa Erdem suçlamaları reddetti ve son gülen iyi güler dedi. Saatler süren savcılık sorgusunun ardından Anne Fatma Erdem serbest bırakılırken baba Mustafa Erdem ise 15 yaşındaki kızı Şük Şükür Türkan Erdem'i öldürme suçundan tutuklama talebiyle mahkemeye sevk edilmişti. Didem Arslan Yılmaz'ın sunduğu vazgeçme programında 10 yıldır kayıp olan Şükür Türkan Erdem dosyasında şok gelişmeler yaşandı. Şükür Türkan'ın anne ve babasının gözaltına alınmasından sonra baba Mustafa Erdem tutuklandı. Anne Fatma Erdem ise 12 saat süren sorgusu sonrasında serbest bırakıldı. Didem Arslan Yılmaz'ın yayınları sırasında ortaya çıkan çelişkiler, Isparta Cumhuriyet Başsavcılığının talimatıyla hafta sonu Şafak operasyonu düzenlenmişti.